Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve izlediğiniz bu videoya da birkaç satır yorum ile beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, Halil İbrahim Ceyhan'ı özlem ve hasretle beklediğimiz Leyla dizisi dün ilk bölümüyle ekranlara geldi. Diziyi genel anlamıyla hikaye olarak, akıcılık olarak beğendim. Orijinal uyarlamasına çok benzemese de dizi yine de güzel. Hikayelerin içinde hani o karmaşıklığın içindeki çözümleri falan güzel işlemişler. Hikaye geçişleri çok güzel olmuş. Tabii o çocukların hırpalanma sahneleri biraz tepki görse de şu hassas dönemlerde hani hiç olmasa mıydı acaba dedirtti. Halil İbrahim Ceyhan karakteri güzel taşımış, güzel götürüyor. Halil İbrahim Ceyhan'ın babası, Halil İbrahim Ceyhan'ın oğlu, üç kuşak bir arada. Cengiz Bozkurt, Halil İbrahim Ceyhan, Alperen Duymaz. Leyla'nın çektiği, geçmişte çektiği, çocukken çektiği o cefa, dert, Nur'un aynı yerden gelip çocuğu da aynı yere göndermesi de tabii biraz düşündürdü. İnsan yaşadığını niye yaşatmak ister ki gibi bir şey oldu. Mustafa Avkıran bayağı iyi bir rol çıkartmış. Kötü karakter olarak. Dilara Aksüyek zaten bir ara göründü, kayboldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın sevgilisi rolündeydi. Hikaye güzel gidiyor, güzel ilerliyor. İnanılmaz çözülmesi gereken olaylar var. İnsanların kafasında acaba bu nasıl bu hale geldi, bu nasıl bu hale geldi diye. Dizinin reytingleri de güzel geldi ilk bölüm itibarıyla. Dizi akıcılığı, hikaye içeriği olsun. Dediğim gibi uyarlamasıyla çok bağlantı olmasa da genel anlamda çok güzeldi. Ben çok beğendim. Umarım reytingi bol olur. Umarım uzun soluklu bir dizi olur. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.